A few moments later.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni <laughs> çocuk gidiyor. <coughs> Ne yaptın? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim için çok böyle anlam taşıyan bir video bu. Ağla. Ağla çabuk ağla. Arkadaşlar biliyorsunuz evden taşınıyoruz. Yani Adana'dan taşınıyoruz. Benim için çok zor. Hani Adana'da farklı bir yere taşınsam bu ayrı ama yani komple Adana'dan taşınıyoruz. İstanbul'a taşınıyoruz arkadaşlar. Çoğunuz merak ediyor İstanbul'da neler yapacaksın? İstanbul'da nasıl yapacaksın? Bir sürü sorular var. Dükkan ne olacak? Hepsini bu videoda mevcut anlatacağım. Ama dediğim gibi benim için çok ama çok duygusal bir video arkadaşlar. Buralarda çok, yani bu odada şu anki benim yayın yaptığım odam. Şöyle gösterelim odamı. Arkadaşlar burası benim yayın yaptığım. Şaka yaptım. Ağlayacaktım. Altına pislettin mi onu söyle.
Yok, bitmedim.
Tamam. Arkadaşlar şaka bir yana, yani bu benim için apayrı bir video. Çok duygusal bir video. Bu odada, bu görmüş olduğunuz odada bir sürü insan biriktirdik. Yani bugün eğlence kanalımız toplamda 2 milyon 200'ü buldu. Çok sağ olun bu kanal yani. Sizlerin desteğiyle. Ondan sonra oyun kanalımız 700 bin aboneye geldi, Tugay G olan. Her neyse bu görmüş olduğunuz oda içerisinde, tabi buraya kaç bin abone de geldim bilmiyorum. Sizler daha iyi biliyorsunuzdur muhtemelen. Bilenler yazsın yoruma. Adana'da çok yer değiştirdim. İnternet olmadığı evi değiştirdim sırf yayın açabilmek için. Ondan sonra ne bileyim bir yerde çok elektrik gitti, ev değiştirdim. Her şeyi işim için yaptım arkadaşlar. Her şeyi bir tık daha böyle kaliteli, bir tık daha kaliteli yapmak istedim. Benim hayat felsefem de bu zaten. Hep böyle bir şey böyle kötüyse hep onu iyi yapmaya çalışıyorum. Bu görmüş olduğunuz odada sizlerle çok büyük anılarımız oldu. Öncelikle burası benim sizlere yayın yaptığım, sizlere videolar hazırladığım kasam, bilgisayarımın kasası. Sonra burada Discord'u kontrol ediyorum. Discord'da bir sürü kardeşimiz var bu arada açıklama kısmında. Discord'umuzun limitine çok az kaldı. Bence gelin Discord'da açıklama kısmında var. Sonra burada oyunlarımızı oynadığımız ekranım. Sonra buradan yine aynı şekilde chat'i kontrol ettiğim ekranım vesaire. Böyle arkadaşlar koltuğum, dallardan falan hazırlamış olduğumuz bir böyle arka plan. İşte bunu Evrim verdi, hediye etti. Buradan Alnos'un ekibine çok teşekkür ediyorum. Cantu abi hediye etti bunu. Sonra Dilencan'ın hediyesi. Alp TV'nin hediyesi. 1 milyon abone plaketimiz. Bir videoda boyamıştık. Ya böyle kalmıştı. Sonra 100 bin abone plaketimiz. Bunu da aynı şekilde bir videoda şey yapmıştık.
Burada zaman buldukça oturup dinlendiğim bir yer. Odam böyleydi arkadaşlar. Sizlere burada videolar hazırladım hep. Ama gerçekten yani bu odadan ayrılıyorum. Tabii ki de işimizi bırakmıyoruz ama bu odadan ayrılmanın üzüntüsü, ondan sonra annemin babamın bırakıp İstanbul'a gitmem. Bunlar beni çok etkiliyor. Çok ani oldu biliyorum. Yani sizler de beklemiyorsunuz ama arkadaşlar Adana'da, yani Adana'nın Kozan ilçesindeydim ben. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Gezmediğimiz dağ, gezmediğimiz mekan kalmadı. Sizler biliyorsunuz zaten eğlence videolarından. Gezmediğimiz orman kalmadı. Ama burada bunun üstüne çıkamıyoruz arkadaşlar. Yani her tarafa, her yere gidip böyle daha kaliteli işler yapmak istiyorum. Hatta yeri geldi Adana'nın dışına gidiyoruz. Yani bir işim oluyor İstanbul'a gidiyorum, bir işim çıkıyor İzmir'e gidiyorum. Hep benim büyük şehirde olmam gerekiyor. Çünkü işimi gerçekten kaliteli bir şekilde yapmaya çalışmak istiyorum. Ondan dolayı profesyonel düşündüğümde tabii ki de burası benim toprağım, burası benim büyüdüğüm yer. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ben İstanbul'a gideceğimi duyunca annemin bana attığı mesaj
Nazlı nazlı büyüttüm, kucağımda uyuttum, öpmeye kıyamadım.
böyle bir şarkı attı arkadaşlar ve ben o güne öyle bir başladım ki sanki böyle kötü bir şey yapmışım gibi gözüm doldu. İnanılmaz bir andı benim için. Sabah kalkar kalkmaz mesaj geldiğini gördüm, bastım ve bu şarkı çaldı. Benim için de çok zor. Burada sevdiğim abilerimi, kardeşlerimi, babamı, annemi bırakıyorum bu iş için. Çünkü bu benim işim. Ben bir söz verdim bu işe başladığımda. Yaptığım işi en kaliteli şekilde yapmak istiyorum. Yani benim işim bu arkadaşlar. Yani ben bana değer veren insanları her zaman mutlu etmek istiyorum ve sizler benim için her şeysiniz arkadaşlar. Bu konuma sizler sayesinde geldim. Kendi emeklerimle geldim. Hiç kimseye minnet etmedik. Kimseye de minnet etmeyeceğiz. Sizler benim arkamda durdunuz. Ben de elimden gelenin fazlasını yaptım ve artık daha iyisini, böyle zirveye çıktık. O zirvenin zirvesini aşmak için İstanbul'a gitmeye karar verdim ve evi tuttuk. Ev kira bu arada. O evin de videosunu çekip atacağım sizlere, paylaşacağım. Anne gel. Annem de geldi. İstanbul'a gidiyorum. Günlerdir bu kadın böyle gözyaşı döküyor. Sanki sefere gidiyor. <laughs>
Üzülmem mi oğlum? Ciğerim yanıyor benim. Çok özleyeceğim ben seni.
Her şey daha güzel olacak inşallah.
İnşallah kuzum.
Bizi seven insanları her zaman mutlu etmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Anneler biraz daha duygusal oluyor. Tam babalar da katlar değil ama bu konularda babalar biraz daha şey oluyor, ağırlığı oluyor. Babama şimdi desem ki İstanbul'a gidiyorum, s**tir git lan. <laughs> Ya öyle de demez de. Yani o da üzülüyor. Sonra pastane ne olacak onu söyleyeyim sizlere. Pastane burada devam edecek arkadaşlar. Ben tabii ki de pastaneyi asla boş bırakmayacağım. Bizim sülale burada. Herkes tabii ki de hem dükkana bakacaklar, hem neler oluyor neler gidiyor bana söyleyecekler. Ben o İstanbul'dan 1,5 saat arkadaşlar uçağa bindiğimde hemen Adana'dayım. Tabii ki de dükkana gelip gideceğim. Dükkanda olacağım. Yani ben gidiyorum diye dükkandan alışverişi falan kesmeyin.
Ben benim. Beni nasıl Tugay Gök olarak tanıdıysanız ben öyleyim abi. Hiç yana sıkıntı yok ama tabii ki de buraya bizimdir yani her zaman gelip gideceğiz. Belki de her hafta geleceğim. Yani buradan ayrılıyorum zaten aynı durum. Burada evde olduğumda da bir haftada bir dışarıya çıkıyordum. Geldiğimde de bir gün gelmiş olacağım. Siz siz olun, asla annenize, ailenize saygısızlık yapmayın kesinlikle. Ben mesela İstanbul'a gideceğimi duyduğum günden beri kadın günlerdir gözyaşı döküyor. Tabii o anneler duygusal, daha çok duygusal oluyor onlar. Şimdi sizlere bu zamana kadar burada yaptığımız şeyleri göstereceğim. Nerede ne yapıyorduk? Gelin bakayım. Ev dağınık bu arada, kusura bakmayın, yavaştan toparlanıyoruz işte. Burada malzemeler falan toparlanmış. Ondan sonra burada yemek yiyorduk arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz zaten. Yemek yediğimiz alan burasıydı. Arkadaşlar burası da ya Maraz. Burası da bizim, hatırlarsınız burayı stüdyo yapacağız arkadaşlar değil mi? Şu an gerçekleri anlatıyorum bu arada. İçim çok, vicdanım çok rahat. Ben burayı yemyeşil yaptım arkadaşlar. Zaten hepsini biliyorsunuz. Sonradan bana tepki gösterdiniz. Abi ne yapacaksın işte, niye yapmadın orada video? O kadar emek verdin, o kadar para harcadın oraya falan. Niye video çekmedin orada falan dediniz. Arkadaşlar şöyle buranın gerçeğini söyleyeyim. Ben buraya yemyeşil bir alan yaptım, tamam mı? Halı saha gibi mükemmel.
Hayır çağırdım.
Etrafı kapattık. Grafiti falan hazırladık. Batuhan yaptı sağ olsun. İşte burayı teras yaptık, ne bileyim her tarafı çok güzel yaptık. Benim amacım buradaki olay şuydu abi. Biz burada... Ya bir durun! Bak sinirlenmiyorum diyorum. Bak bu videoda sinirlenmiyorum diyorum ama yine benim kayışlarımı çıkarttıracaklar. Bak kayış fırlayacak yine. Eğlence videolarını burada oturur oturur çekerim diyordum. Mükemmel, çok güzel bir ortam yapacaktık. Buraya etrafı kapatacaktık vesaire. Sağ olsun komşularımız şikayetçi oldu. Yani gündüz saatlerinde şikayetçi oldular bir de. Ben normalde deseydim ki hani kötü bir insan olsaydım derdim ki kardeşim ben buraya para bağlamışım anasını satayım. Burası kocaman müstakil bir ev, tamam mı? Ben burada istediğimi yaparım deseydim beni şikayet etseler dahi hiçbir hak iddia edemezlerdi. Ama ben insanlara karşı hiçbir zaman kırıcı ve böyle kötü olmadım. Ondan dolayı dedim ki toparlayın anasını çekmiyoruz. Hani komşum rahatsız olacağına hiç gerek yok abi. Ne moralim kalıyordu ne modum kalıyordu. Bana lazım. Buraya çok para harcadıydık arkadaşlar. Videolar daha güzel olsun, daha güzel bir ortamda video çekelim. Işık falan her tarafa bir şeyler yaptık. Ama olmadı, canımız sağ olsun. Burası da böyle. Hemen diğer yerlerin gerçeğine gidelim. Şimdi burası da ekibin kaldığı yer arkadaşlar. Gelin. Burada Ramazan kalıyordu. Burayı toparlamışlar. Burada kameramanımız kalıyordu. Burayı toparlamışlar. Evin dağınık olduğu gibi bahçe de biraz dağınık. Çünkü toparlanıyoruz arkadaşlar. Toparlanma aşamasındayız. Benim hayatımdaki ilk arabam. Şilokkom. Öyle bir tane de Jeep 4x4'ümüz var. O da ekip için aldığımız bir araç. Şimdi videolarda güzel bir şekilde çekelim. Maras kudurdu. Bahçemiz de böyle. Ondan sonra bu bahçenin ah dili de olsa da konuşsa. Bir yeşil çıkıyor sapsarı oluyor. Bir yeşil çıkıyor sapsarı oluyor. Ya burada anımız çok arkadaşlar. Burada gerçekten anımız çok.
Arkadaşlar yani benim yerimde olsanız anlarsınız nasıl olduğunu. Hani gurbete gidiyorsunuz. Ne kadar hani her şeyi bilseniz de yaşınız büyük de olsa bir yanınız burada kalıyor. Yani duygusal oluyorsunuz. Ne kadar böyle üzgünüm diyorum. Böyle anlatıyorum ama bu çocukları görünce yine tansiyonlarım, şekerlerim, kolesterollerim fırlıyor bak. Sevgili arkadaşlar, az bir şey sessiz olur musunuz? Ama şunun size garantisini verebilirim. İstanbul'da yeni evi gördüğünüzde olsun, ondan sonra oradaki yaptığımız videoları olsun, her şey daha çok eğlenceli olacak diyorum. Tabii ki de dediğim gibi bura bizim her şeyimiz. Yine burada olacağız. Ayağımızın biri burada. Bir sürü üzülen kardeşim var bu arada. Onlara da buradan çok sevgiler. Yani sabah kalktığımda artık evin önünde 30-40 tane çocuk olmayacak. Buluşma yapamayacağız çünkü sitede bordo bereli var ya. Ben o da evin kirasını verdim. Beni bile almadılar <laughs> arkadaşlar. Yani o kadar korumalı. Evden bir tane spoiler vereyim. Havuz var evde. Şöyle söyleyeyim. Havuz videolarına bakacaksınız artık. Yani çok böyle güzel videolar gelecek. Bak evlere bak. Annemi gördük. Babamın da yanına gidelim. Babam düşüncelerini, duygularını alalım. Pastaneye gideceğim şimdi. Bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi dükkana geldik. Sizler de gördünüz zaten sistematikleri. Dükkanda da aynı şekilde işler devam edecek ve ben haftada bir, ayda bir burada olacağım. Hatta beni hatırlamak için dükkana gelip birer tane. Babam da burada. Baba gel. Baba ben gidiyorum. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ben ne dedim?
Canının sağlığı.
Canının sağlığı dedim. Üzülmüyor mu yani hiç?
Üzülüyorum tabii gittiğine.
Vallahi.
Ayrılırken göreceğiz yani.
Aynen öyle. Ben sana diyeceğim. Bakın. Ha bu arada babamın göbeğini <laughs> bahsedelim ya. Bir de babamın göbeğini bahsedelim ya. Babam küçükken bir karpuz yutmuş. Ondan belli göbek böyle. <laughs> Ondan sonra böyle yani dükkan devam edecek olduğu gibi satışlar devam edecek güzel, hijyenik bir şekilde. Tabii ben burayı kamera sistemi takacak komple. Her tarafını sizlere göreceğim yani dükkana geldiğinizde filan vesaire. Dükkanda ne yapıyorlar, sigara içiyorlar mı dükkanın içerisinde vesaire hepsine bakacağız. Dükkana gelin, benim selamımı getirin, tatlınızı filan yiyin. Tabii bedava da öyle bir şey yok. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten benim için çok değerli ve çok duygusal bir videoydu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En kaliteli, en güzel bir şekilde ve sizleri eğlendirmeye kanımızın son damlasına kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. En güzel içerikleri, en güzel videoları sizlerle paylaşıyor olacağız. Yeni evi de merak edin. Yeni ev gerçekten çok güzel. Zaten görünce çok mutlu olacaksınız.
Bir de Fuat abi buradan gidiyorum ya. Fuat abi için çok üzülüyorum. Bak Kozan'da hani ben sayılı insanla, yani Adana'da oturduğum, yaşadığım yerde sayılı insanla böyle muhabbet ediyorum. Fuat abi bizim için apayrı bir şey. Yani abi diyoruz ya, o lafta sözde değil candan yani abim benim. Bu arada Enerjisan'ın sahibi, eğer elektrik kesildiğinde Fuat abi. <laughs> Diğer videolarda görüşürüz. Bye.